Kadın. Kadın şefkate muhtaç, sevgiye açtır kadın. Dokunsanız ağlar, seversen bağlar kadın. Kadın, kadın aslında bir ana, eşine yuvadır kadın. Ah, ah o kadın, kalpte aşk, baş tacıdır kadın. Baş tacıdır kadın. Kadın isteriz, kadın isteriz yanımızda nefes olsun. Kadın isteriz gönülden yüreği saray olsun. Ama ne sevmesini biliriz, ne kıymetini. Umursamayız, umursamayız, çektiririz dünyanın eziyetini. Kadın, kadın, kadın yüreği yufka, sabrı ufka benzer. Maden gibidir, maden gibidir. Onu anlayan yalnızca iyi bir usta. Kadın, işlersen elmas, yakarsan kömür olur kadın. Ah, ah o kadın, kalpte aşk, baş tacıdır kadın. Baş tacıdır kadın. Baş tacıdır kadın.